Selda Hanım, asbestli gemi hikayesi Aliağa'da kamuoyunda ne zaman gündem oldu acaba?
Ee, biz asbestli gemileri son yıllarda duyuyor, duyuyoruz daha çok ama maalesef asbestli gemilerle ilgili bin dokuz yüz doksan üç yılında çıkmış bir haber var elimizde. Ee, Aliağa'da ölümün yeni adı asbest. Ee, o bin dokuz yüz yetmiş altı yılında gemi söküm tesislerinin e, açılmasıyla ve gemi söküm e, sanayisinin başlamasıyla birlikte elbette e, o yıllarda da bizim işçilerimiz, bizim orada çalışanlarımız asbeste maruz kalarak bir takım hastalıklara e, yakalandılar. E, ve o yıllarda doksan üç yılında Ağaç Kakan dergisinde çıkan bu haber bize şunu gösteriyor ki daha o yıllarda e, asbest e, büyük bir sorun olarak karşımıza çıkacak.
Evet, bilim insanı olarak bu mücadele içerisindesiniz. Bir de gönüllü grubuyla bir tanışıklığınız oldu. Bir anlatır mısınız bize lütfen?
Ee, beni biliyorsunuz, uzun yıllardır asbest konusunda e, bir takım şeyler yapmaya çalışan, araştırmalar yapan, işte sesimizi duyurmaya çalışan, dernek olarak da sesimizi duyurmaya çalışan bir kişiyim. Ee, geçtiğimiz hafta gönüllü arkadaşlarımızla tanıştım. Ee, onlar da e, özellikle bu Sao Paulo e, gemisinin e, gelin gelmesine karşı çıkan, gönüllü olarak karşı çıkan ve İzmir'de bir hareket başlatan çok değerli insanlar. E, birlikte bir şeyler yapmaya e, gönül verdik. E, geminin gelmesini istemiyoruz.
Evet, Deniz Bey, siz neler söylerdiniz acaba?
Ee, öncelikle merhabalar.
Sizi tanıyalım değil mi?
Ee, tabii.
Önce sizi tanıyalım.
Ee, benim ben Deniz Bakır.
Evet.
Ee, ben işçi e, sendikalarında çalışıyorum. Normalde e, bu meseleyle ilgili uzun yıllardır uğraşıyoruz ama Paulo Saulo gemisinin gündeme gelmesiyle birlikte e, asbest e, gemilerde e, çeşitli ağır metallerin e, vesairenin işçi sağlığı ve meslek hastalıkları bakımından yarattığı sonuçlara ilişkin e, bir görünürlük kazandı ve bu e, çerçevede İzmir'de çeşitli kitle örgütleri, meslek örgütleri bir araya gelerek çeşitli açıklamalar yaptılar ve bu e, hızlı biçimde kamuoyunda bir görünürlük kazandı. E, biz de aslında şu, şöyle bir şey düşündük. Yani meslek örgütlerimizin, sendikaların e, yaptığı bu çalışmalar çok değerli. E, ancak bunun aynı zamanda e, bir İzmirlilerin, doğrudan halkın bir e, inisiyatifiyle birleşmesi, güçlendirilmesi gerekiyor. Doğrudan halkın taraf olması gerekiyor bu meseleye. Çünkü doğrudan onları ilgilendiren bir sorun. Bunun için bir gönüllü hareketi başlatmayı düşündük. Bir çağrı yaptık ve bu çok hızlı biçimde karşılık buldu. Çok çeşitli alanlardan hem ekoloji alanında çalışan hem sendika alanında çalışan işte bu konuya ilişkin uzman arkadaşlarımız, gençlerimiz, birçok insan çok hızlı biçimde bu gönüllü hareketiyle ilişki kurarak E, toplam bir çalışmanın e, ortaya çıktı.
Evet, birazdan da İpek Hanım bir etkinlik olacak. Bundan bahseder misiniz bir aktivist ve gönüllü olarak? Hem sizi tanıyalım öncelikle.
Merhabalar, ismim İpek. Ben de aslında Şubat ayında gemi söküm işçilerinin ağır çalışma koşullarına karşı başlattığı eylemle hem gemi sökümün şantiyeleriyle hem de aslında Sao Paulo gemisinin yaratabileceği facialarla tanışmış oldum ve bu platformun çağrısına karşılık vermiş oldum. E, Gönüllüler olarak bir eylem takvimi oluşturduk. E, En başında aslında bir tek eylemiyle başlatmış olduk kampanyamızı. Geçtiğimiz pazar akşamı neredeyse on iki binin üzerinde tweet atıldığı ZehirliGemiyiDurduracağız tagiyle bir sosyal medya kampanyası örgütledik ve Türkiye'nin dört bir yanından bu tepkiye karşılıklar aldık. Bir yalnız olmadığımızı, bu mücadeleyi büyütebileceğimizi hissettik aslında. Bugün de Alsancak'ta Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde kendi bedenlerimizle ölüm gemisini durduracağız yazısı yazacağız. Elbette burada toplumun bu konuda farkındalık kazanmasını ve bu konudaki aslında iddiamızı ortaya koymuş olacağız. Çünkü bizler ölüm gemisini durdurmak istiyoruz. Tabii bugünkü bir başlangıç eylemi, hafta boyunca bir eylem takvimi oluşturduk bu konuyla alakalı.
Evet, e, görüntülerde de izliyoruz ama ben öncelikle Selda Hanım size e, dönmek istiyorum. E, bir yıl önce bu gemi e, nasıl e, nasıl gündem oldu? Bir anlatır mısınız?
Tabii. E, Mart iki bin yirmi birde bir e, Türk e, denizcilik firmasının, söküm firmasının e, bu gemiyi satın aldığını duyduk. E, o dönemde de e, geminin Aliağa'da sökülmesine e, karşı çıkıldı. E, bir takım e, eylemlerle, bir takım söylemlerle. E, ancak e, bir anda e, sanki böyle her şey durulmuş gibi geldi. E, konu kapanmış gibi bir duruma geldi ve e, ta ki bu sene Mayıs ayına kadar, Mayıs-Haziran ayına kadar e, bu gemi e, Brezilya donanmasına ait bir gemi, bin dokuz yüz altmış üçte yapılmış, e, Fransızlar tarafından yapılmış, iki bin yılında e, Brezilya'ya satılmış. E, donanmada e, on sekiz yıl falan görev yaptıktan sonra e, geminin müze olması için Brezilya'da bir takım bir e, hukuki süreç başlamış. E, geçtiğimiz yıl satın alındığı zaman da bu hukuki süreç aslında devam ediyormuş. E, ancak e, bu hukuki sürecin neticesi beklenmeden beş Ağustos'ta, dört Ağustos gibi e, süreç tamamlanırken beş Ağustos'ta erken saatlerde gemi Aliağa'ya doğru yola çıkartıldı. Hem de usulsüz bir şekilde. E, bu gemi sadece asbest değil, içinde birçok e, tehlikeli atıklar barındırıyor. Kurşun, kadmiyum içerikli boyalar, madeni yağlar ve üstüne üstlük nükleer denemelerde kullanılmış Fransızlar tarafından. E, radyasyon atıkları da var. Radyoaktif atıklar da var. E, bu geminin Brezilya'dan ayrılıp e, Karasu, e, deniz sularına açılması e, demek Basel Sözleşmesi'ne karşı e, bir hareket demek. Bunu da gündeme getirilmesine rağmen gemi şu anda Cebeli Tarık Boğazı'na çok yakın bir e, konuma geldi ve ilerliyor.
Ve Emerson WhatsApp grubunuzda değil mi Deniz Bey?
Evet.
Bir anlatır mısınız lütfen?
Ee, yani aslında biz gönüllü hareketine başlattığımız zaman e, işte Emerson Brezilya'da bu sürecin yürütücülerinden, aktivistlerden bir tanesi. E, buradaki e, çeşitli e, ekoloji gruplarıyla, çalışanlarla ilişkiye geçmiş ve gönüllü grubumuzu duyunca onlar aracılığıyla e, grubumuza girdi. E, Emerson e, işte Brezilya donanmasından emekli bir asker. E, bu geminin, e, uçak gemisinin e, müze yapılması için uzun süredir bir aktivist çalışma yürütüyorlar. E, eşini kanserden kaybetmiş biri. E, orada e, bu işin hukuki olarak e, sonuca ulaşması için uğraşanlardan biri ama e, işte hukuk dışı biçimde biraz önce Seda hocamın anlattığı gibi hukuk dışı biçimde aslında e, bir anda gemiyi yola çıkararak bu süreci boşa çıkaran bir hamle yapıyorlar. E, şu an bu gemi aslında e, uluslararası hukuka göre korsan bir gemi. E, çünkü Brezilya Mahkemesi'nin kararı var. E, çünkü e, doğrudan şeyin, geminin ait olduğu Brezilya Mahkemesi'nin kararı var. Uluslararası Hukuk Basel Sözleşmesi'nden bahsetti yeni hocam. E, buna e, yasa dışı olduğunu söylüyor. E, doğal olarak e, bu geminin bir an önce durdurulması gerekiyor hukuka göre ama uluslararası sularda olduğu için e, buna müdahale edilemiyor. E, çünkü hiçbir devletin doğrudan e, deniz sularına e, dahil değil. E, şimdi Cebeli Tarık'a geliyor e, ve biz de hem buradaki çalışmamızda hem de uluslararası e, ilişkilerle aslında bunun üzerinde baskı kurarak e, hukukun e, uygulanmasını, e, de, doğaya, e, işçiye, insan sağlığına zarar veren bu girişimin, bu uluslararası hukuka aykırı girişimin bir an önce son bulmasını istiyoruz.
Çünkü siz geçen hafta sosyal medyada gündem oldunuz. Bir de ondan bahseder misiniz lütfen?
Hı hı. E, aslında bir gönüllü çalışmamıza e, başladıktan sonra e, şöyle bir yol izledik. E, birlikte bütün kararları birlikte alıyoruz. E, bu meseleyi nasıl gündemleştirebiliriz? Bunun bir ayağı e, bunun farkındalığını yaratmak. Diğer ayağı doğrudan e, halkın, e, bu meseleye duyarlı olan tüm kesimlerin dahil olabileceği bir e, zemin oluşturmaktı. E, birinci çalışmamız bir önce İpek'in de e, vurguladığı gibi bir sosyal medya kampanyası yapalım dedik. Aslında bu kadar hızlı biçimde ilgi göreceğini biz de beklemiyorduk açıkçası ama e, hem gönüllülerimizin güçlü desteği hem de ekoloji örgütlerinin, emek örgütlerinin katkısıyla e, çok hızlı biçimde gündem olarak Türkiye gündeminde ikinci sıraya yerleştirdi. Yaklaşık on iki binin üzerinde e, tweet e, atıldı, atıldı.
Ve herkesin tartıştığı bir konu haline geldi bu.
İpek Hanım, eylem takviminden de söz eder misiniz lütfen?
Elbette. Ee, aslında yirmi üçü, yani bugün akşam yedide yapacağımız Ölüm Gemisini Durduracağız yazısı dışında aynı zamanda yarın saat altı buçukta Konak İskelesi önünde gönüllüler olarak buluşacağız ve e, aslında İzmir halkına Ölüm Gemisini Durduracağız platformuna katılma çağrıları yapacağız ve eylem takvimimizi halkla buluşturacağımız bir etkinlik örgütleyeceğiz. E, yirmi beşi Perşembe günü saat on iki buçukta Hollanda Konsolosluğu önüne gidiyoruz. E, muhatap arıyoruz. Aslında elbette muhatap, muhataplar belli olsa da bu hukuksuz geminin bir an önce yürüyüşünün durdurulması ve e, İzmir halkının e, bu kanserle yüz yüze bırakılmasına karşı bir dizi eylemlilik örgütlemiştik. Bu Hollanda Konsolosluğu önündeki buluşmada e, gemiyi durdurun talebinde bul-, e, bulunacağız. E, ayın yirmi altısında e, Cuma günü ise e, Aliağa'da şu an gerçekleşen bir nöbet var. E, her gün saat on yedi otuzla yirmi bir sıfır sıfıra kadar, pardon on dokuz otuzla yirmi bir sıfır sıfır arasında bir nöbet e, yapılıyor Aliağa halkı tarafından. Biz de kitlesel bir biçimde o nöbete destek olmak için İzmir'den yola çıkacağız. E, Cumartesi günü ise e, Doğa İçin Sanat Derneği ile birlikte tekrardan e, saat altıda Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde olacağız. E, aslında talebimizi resmedeceğiz tuvallere Alsancak halkı ile birlikte. En son pazar günü de Sanat Ölüm Gemisine Karşı şiarıyla e, Kordon'da sanat etkinlikleri örgütleyeceğiz ve tekrardan İzmir halkını Ölüm Gemisini Durduracağız platformuna davet edeceğiz.
E, bu platforma nasıl katılsınlar İzmirliler?
Ee, şöyle, biz eylem takvimimizi e, elbette halkla buluşturmanın dışında O Gemi Gidecek Twitter ve Instagram hesaplarından hem eylem takvimimizi paylaştığımız hem taleplerimizi paylaştığımız bir dizi etkinlik örgütlüyoruz. Twitter ve Instagram'da O Gemi Gidecek sosyal medya hesaplarını takip edebilirler. Oradan bizlere ulaştıkları durumlarda gerek hem genel WhatsApp grubumuzda bulunabilirler ama aynı zamanda bizim gönüllüler olarak kurmuş olduğumuz alt komisyonlarda görev almak isteyen bütün gönüllülere de bir çağrı yapıyoruz. Bizler şu anda teknik tasarımdan sosyal medyaya, çevirmen grubundan hukuk grubuna, basın grubuna birçok alt komisyon oluşturmuş durumdayız gönüllülerle birlikte ve bu mücadeleyi komisyonlarla birlikte örgütlüyoruz aslında.
Selda Hanım, asbestli bir yapı ya da gemiye müdahale, nasıl müdahale edilir, nasıl sökülür? Siz uzmanısınız. Bu gemi buraya gelirse e, hiçbir şekilde bilimsel olarak e, bir müdü- yani bir koruma altında olunamayacak mı? Bir anlatabilir misiniz?
Tabii ki. E, geminin gelmesini istemiyoruz diye başlayalım. Çünkü tek şeyimiz bu. Gemi çok büyük e, ve içindeki kirleticiler, asbest dahil olmak üzere kirleticiler gerçekten e, çalışanları, Aliağa halkını, çevreyi tahrip edecek kadar çok. E, Asbest e, veya bu kirleticileri sökmek için tabii ki e, bizim uzmanlarımız var. E, bakanlıklarımız bu çalışmalarda nelere dikkat edilmesi konusunda hep yönetmelikler çıkartmış ama bu yıllardır duyduğumuz, bildiğimiz bir şey var. Hala gemi sökümde e, ne yazık ki çalışanlar yeteri kadar korunmuyor. E, artık bu işi e, rant daha ön planda olduğu için e, rant değil hayat diyemiyoruz. E, kimse işçilerimize, çalışanlarımıza bu hayat şeyini vermiyor. E, ekonomik koşulların da şeyini e, göz önüne aldığınız zaman e, çalışma koşulları e, çok zor şartlarda çalışmak zorundalar. E, çalışma koşulları çok ağır. E, asbesti söküm yaparken biliyorsunuz e, binalarda da olsun, e, gemide de olsun, ne olursa olsun önce asbestin e, tespit edilmesi, envanter çalışması yapılması, raporlanması, arkasından da e, sökümü yapılacak e, asbestli bölgenin tamamen izole edilerek e, çalışanlar e, kısa sürelerle ve gerekli koruma altında olarak, iyice eğitilmiş olarak, yaptıkları işin bilincine varmış olarak söküm alanına götürülmeli ve başlarında mutlaka uzman olmalı.
Peki bu korsan gemisine siz bilim insanlarını çıkarabilecekler mi? O tespiti yapabilecek misiniz? Ya da bunun için nasıl bir çalışma var şu anda?
Ee, şöyle ki biz e, biliyorsunuz Asbest Söküm Uzmanları Derneği olarak geçen yıldan beri tarafsız bir şekilde konuya müdahil olmak istiyoruz. Evet, hangi gemi sökülürse sökülsün biz uzmanlar olarak bunu denetleyelim. Dernek olarak e, mutlaka bir uzmanımız orada görev yapsın. E, koşullar, e, yönetmeliklere uygunluk, e, bunların hepsini gözlemleyelim e, ve de bir denetim olsun istiyoruz.
Evet. Başka eylem açısından, çağrı açısından Deniz Bey ne söylersiniz?
Ben bir ek yapmak istiyorum aslında size hocama. Ee, ya bu geminin bir ikiz kardeşi var. Clemenceau diye bir gemi. Gene Fransızlar tarafından yapılmış bir gemi. Birebir aynı boyutlarda, aynı içerikte, aynı çerçevede yapılmış bir gemi. Ve bu e, daha önce Fransa'da e, sökümü tartışmalar olmuş. İşte basına yansıdığı kadarıyla işte gemide e, tonlarca, hatta yedi yüz altmış ton asbest olduğu, ağır metaller olduğu, nükleer atıklar olduğu e, gözlemlenmiş, e, tespit edilmiş ve bunun sökümünü çok özel koşullarda İngiltere'de, yanlış hatırlamıyorsam ben, İngiltere'de çok özel koşullarda yapılmış.
yedi yüz altmış ton asbest. Evet, doğru. Türkiye'ye gelmemiş, başka ülkeler almamış ve İngiltere'de çok özel koşullarda yapılmış.
Yani e, dünyada gemi sökümü yapan dört tane ülke var. E, yani çok yaygın biçimde yapan. Birisi Türkiye, Hindistan, e, Bangladeş e, bildiğim kadarıyla.
Bangladeş.
E, ve bunlar e, bir çeşit aslında e, şöyle bir uluslararası politikanın da sonucu olarak, yani böyle ikinci dünya ülkelerini kendilerince E, bir çeşit bu tür atıkları yığdıkları merkezlere dönüştürmeye çalışıyorlar. Avrupa'nın dışına atmaya çalışıyorlar. Bu politika haline gelmiş durumda ne yazık ki. E, ve gemi sökümü de bunun alanlarından bir tanesi. Yani Türkiye'ye her yıl yüzlerce ton çöp satılıyor bunun dışında da. Bu genel politika ve doğal olarak aslında bu da bunun bir parçası. Ee, işte hocanın da dediği gibi yani geçmişte aslında bu tepkilerden dolayı Clemenceau nasıl e, geri çekilmişse e, çok özel koşullarda, özel altyapılara sahip olan e, yerlerde yapılmışsa e, bu tip koşullarda yapılabilir ancak ki bunu yapılması doğru da değil. Yani nerede olursa olsun, sadece Türkiye bakımından demiyoruz. Yani sonuçta doğaya, insana, işçiye, halk sağlığına zarar verecekse dünyanın hiçbir yerinde yapılmamalı. Ee, ve zaten bunun e, bir alternatifi de var. Ee, müze yapılabilir. Ee, bunu isteyen Brezilya'da doğrudan geminin sahibi ülkedeki insanlar var. Bunun, bununla ilgili bir mahkeme kararı var. Ee, doğal olarak uluslararası hukuk bunu gerektirirken insan sağlığına, uluslararası hukuka, e, genel vicdana uygunluğu e, bunu e, isterken ama ne yazık ki biz böyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz diyeyim.
Ne? Evet, İpek Hanım, sizden de son sözü alalım.
E,
Neler söylerdiniz?
Evet. Yani arkadaşlarımın da ilettiği üzere aslında bu geminin gelişiyle e, bize kalırsa tabiri caizse rant için, kar için ölüme davetiye çıkartılıyor.
Çağrı.
Başta gemi söküm işçileri ve Aliağa halkı olmak üzere bütün e, Ege bölgesi halkı aslında kanserin kucağına bırakılmış oluyor. E, bizler bu gemiyle birlikte değil aslında önceki e, süreçlerde de o gemi söküm tesislerini takip ettiğimizde Avrupa'da birçok geminin bu tesise geldiğini ve şu an e, Aliağa tesislerinin gemi söküm için Avrupa'nın tek adresi olduğunu görmüş olduk ve buranın gemi söküm patronları yıllık ortalama iki yüz milyar dolarlık bir kar sağlamış oluyor. E, ama aynı bilim insanlarının yaptığı çalışmalar bu kazançtan Aliağa halkına ve gemi söküm işçilerine sadece ölüm kaldığını ve artan akciğer kronik hastalıklarının kaldığını göstermiş oluyor. Dolayısıyla bizler aktivistler olarak hem yaşamak istiyoruz talebiyle, hem kanser olmak istemiyoruz talebiyle, hem çocuklarımızın da geleceğine sahip çıkabilmek için e, bu geminin buraya gelmemesini istiyoruz. Sonuçta sadece İSİG Meclisi'nin açıkladığı kadarıyla bu gemi söküm tesislerinde son bir yılda yedi işçi hayatını kaybetti. Henüz geçtiğimiz Haziran ayında ekipmansız çalıştırıldığı için bir gemi söküm işçisi yanarak hayatını kaybetti. Bizler sök e, patronlarının gemiyi sağlıklı koşullarda sökeceği söylemlerine en çok da bu yüzden inanmıyoruz zaten. Çünkü hem Şubat eyleminde işçiler aslında o koruyucu ekipmanlar olmadan nasıl çalıştırıldıklarını bütün kamuoyuna açıklamış oldular. Hem yanarak hayatını kaybeden arkadaşımızın durumu da bu, bu durumu gözler önüne sermiş oldu. Bunun karşısında sadece kar ve rant uğruna halkın sağlık hakkını gasp eden bir durumla karşı karşıyayız. Derhal bunun son bulmasını talep ediyoruz ve ölüm gemisini durduracağımızı söylüyoruz aslında.
yani küçük bir ek yapabilir miyim?
Evet, Deniz Bey. Tabii.
Ee, ya aslında e, bu meseleyle ilgili birçok veri yayınlandı. Ee, işte e, asbest ve e, ağır metaller, çeşitli kimyasallar nedeniyle Türkiye'de altı nokta üç milyon çocuğun e, gelişim bozukluklarını yaşadığı bilimsel raporlarda tespit edilmiş durumda. E, sadece hiç uzağa gitmeye gerek yok. Aliağa'da e, işçilerin yaşadığı bir köyde, mahallede e, her on kişiden beş kişinin kanser olduğu e, ama hiç kimsenin bundan haber olmadığı, haberdar olmadığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. E, doğal olarak aslında bu vesile asbest e, ve Türkiye'de iş güvenliği, e, işçilerin çalışma koşulları ve halk sağlığının nasıl e, görmezden gelindiğini e, görmemiz ve aslında belki de bununla ilgili bir toplumsal itiraz, toplumsal duyarlılık yaratmamızın da e, bir vesilesi olacak. E, birlikte başaracağımıza inanıyoruz. E, Ölüm gemisini durduracağız e, diye yola çıktık e, ve bunu hep birlikte başaracağız diye düşünüyoruz. Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Eylemlerinizin takipçisi olacağız. Sağ olun, var olun efendim. Hoşçakalın.
Brezilya'dan yola çıkan ölüm gemisi İzmir'e geliyor. Bu geminin beş ile yedi Eylül arasında İzmir'de olacağı düşünülüyor. Bu gemi uluslararası uzmanların Brezilya mahkemesinin kararının üç ülkenin reddetmesinin üzerine Türkiye'ye verilme kararı alındı. SÖK Denizcilik tarafından alındı bu karar. Ee, Çevre Bakanlığı'nın onayıyla. Eğer bu gemi Türkiye'ye gelirse havamız, suyumuz, toprağımız zehirlenecek. Çocuklarımız e, hasta olacak. İşçilerimiz kanser riskiyle karşı karşıya kalacak. Ee, yarın çok geç olmadan bütün İzmirliler buna ses vermemiz gerekiyor. Yarın çok geç olabilir. Onun için hep birlikte e, ölüm ölüm gemisini durduracağız gönüllülerine katılalım. Hep birlikte buna hayır diyelim istiyoruz. Bu gemiyi Hindistan reddetti, Fransa reddetti, Brezilya bu geminin yapımını durdurdu. Ama Aliağa, İzmir dünyanın çöplüğü yapılmak isteniyor. İzmir halkı için geçerli olacak. Bunun için bütün İzmirliler bu ölüm gemisine karşı çıkmalı diyoruz. Hep birlikte ölüm gemisine hayır diyelim. Bu zehirli gemiye hayır diyelim.